Survivor 2022 All Star'ın bu akşam ekrana gelecek olan 48. bölüm fragmanı yayınlandı. Parkurda sakatlanan Sema'yı yerde baygın yatarken gören takım arkadaşı Bora, koşarak yardım etmeye çalıştı. Ancak çamurdan dolayı ayağı kayan Bora, yerde baygın yatan Sema'nın üzerine düştü. Bora'nın Sema'yı kaldırarak müdahale etmeye çalışması sosyal medyada tepki çekti. TV8 ekranlarının reyting rekortmeni yarışması Survivor, bu akşam 48. bölümüyle ekrana gelecek. Yarışmanın merakla beklenen yeni bölüm fragmanına ise Sema'nın sakatlığı ve Bora'nın müdahale etmeye çalışması damga vuracak. Bora, sakatlanan Sema'nın üstüne düşüyor. Sema Aydemir, oyun esnasında kafasına ve boynuna aldığı darbe sonucu parkurda yere yığıldı. Yerde hareketsiz yatan Sema Aydemir'e ilk müdahaleyi takım arkadaşı Bora Edin yapmak istedi. Çamurun içinde yatan Sema'ya yardım etmek isteyen Bora, ayağı kayınca arkadaşının üzerine düşüyor.